Boş vaatlerde bulunmayalım evlenmeden önce. Seni e, işte e, dünyanın üzerinde efendim e, gezdireceğim. Dünyanın üzerine çıkmak mümkün değildir. Yani onun için olmayacak vaatlerde söyle bulunmayalım. Olmayacak vaatlerde bulunursak eşimizi ileride hayal kırıklığına uğratabiliriz. Onun için sizden ricam beyler <laughs> yapabileceklerinizi söyleyin. Yapamayacağınızı söylemeyin. Kendinizi riskin, riske atmayın. Hanımefendiyi de üzmeyin yani. Biz evlilik iyi bir sistem üzerine kurulsun istiyorum. Birbirlerinin anne ve babalarına karşı olumsuz tavırları takınmamalarını efendim e, tavsiye ediyoruz. Takınmayın yani birbirinize. Kayınpederler, kayınvalideler iki tarafında son derece azizdir, onurludur, şereflidir. Bunu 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 ıskalayacak, bunu rahatsız edecek bir tavır içinde olmamak gerekir. Eşlerin geçmişiyle ilgili şeyleri kurcalamaları doğru değildir. Gündeme getirmeyin lütfen. Yani nikah, nikah yapmıştır, boşanmıştır veya bir yanlışı olmuştur veya bir kavgası olmuştur. Sen şunu yaptıydın ya hani. Sık sık bunu yüze vurursanız artık bir noktadan sonra insanlar bu işi götüremez. Bir müddet sonra isyan eder yani ve evlilik e, hoş olmaz. Onun için evlendiğinizde lütfen birbirlerinize karşı e, yaptığınız iyilikleri, cömertlikleri efendim başa kalkmayın yani. Ben sana şunu yaptıydım hani, sana şu iyilikte bulundum, sana bir böyle güzel bir çiçek getirmiştim geçen sene. E, arada bir götürün, bir gül götürün, bir çiçek götürün, ne bileyim yani illaki bir yerden çok pahalı bir şey almanıza gerek yok. Tabii bazı hanımlar her gün eşlerinden güzel sözler duymak istiyorlar. Her gün çiçek getiren bir beyefendi ben çok tahayyül edemiyorum yani öyle birisi yoktur herhalde. Çok varsa da istisnaidir. Ee, onun için arada bir getirmeleri daha makul, daha hoş olur. Siz de lütfen hanımefendiler engin gönüllüsünüz. Ben Türk kadınını bilirim yani çok böyle eşine karşı vefalı, iyidir, temizdir, hoştur. Ee, bazı şeyleri hoş görün sizler. Hoş gördüğünüz zaman evlilik müessesesi çok daha güçlü şekilde devam eder inşallah. Bir zoom alalım, devam edeceğiz ondan sonra.